Açık Öğretim Ortaokulu iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı birinci dönem altıncı sınıf Türkçe sorularına bakacağız. Kanalımızda beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf çıkmış Türkçe sorularının çözümünü bulabilirsiniz. Şimdi sorulara başlayalım. Hemen ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde derin sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diye sorulmuş. Mecaz anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamından tamamen uzaklaşarak yeni anlamlar kazanmasıdır. Ben vatanıma derin bir sevgiyle bağlıyımdır cümlesindeki derin kelimesi aklımıza gelen ilk anlamıyla, yani sığ olmayan anlamıyla kullanılmamış. O yüzden mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Diğerlerine bakalım. Birçok ülke derin sularda araştırmalar yapıyor. Bu derin kelimesi aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanıldığı için gerçek anlamlıdır. Mecaz anlamlı değil. Geceyi derin bir mağaranın içinde geçirdik derken yine sığ, sığın zıttı anlamında kullanılmış. Bu da gerçek anlamıyla kullanılmış. C de değil. Köpek toprağı kazıp kemiği iyice derine gömdü derken yine yüzeyde olmayan, yani sığ olmayan anlamıyla kullanılmış. Aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanıldığı için bu da gerçek anlamda kullanılmıştır. Mecaz anlamıyla kullanılan cümle A seçeneği olacak. bir Adana. İkinci soru. Aşağıdakilerin, aşağıdakilerden hangisi ciddi sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Eşleştirme yapmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Birinci cümlemiz, sen dalgaya alıyorsun ama ben ciddi söylüyorum. Buradaki ciddi kelimesi tam olarak şaka yollu değil, gerçek anlamıyla kullanılmış. O yüzden D seçeneğini eşleştirebildiğimiz için D'yi eliyoruz. Hastanın durumu ciddiymiş, yoğun bakıma aldılar cümlesindeki ciddi kelimesi tehlikeli, endişe veren, vahim anlamıyla kullanılmış. O yüzden B'yi de eliyoruz. İnsan onun ciddi yüzüne bakınca korkuyor cümlesindeki ciddi kelimesi gülmeyen anlamıyla kullanıldığı için C seçeneği de eliyoruz. Güvenilir, sağlam anlamında bir örnek verilmemiş. O yüzden iki Adana. Üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki deyimle aynı anlama gelen bir söz kullanılmıştır? Hemen cümleye bakalım. Bu ekip gerçekten dişe dokunur çalışmalar yapmış. Bu cümledeki deyimimiz dişe dokunur olmak, yani önemli olmak anlamında kullanılmış. Hemen aynı anlamda olanı arıyoruz. Bazen elektrik santralinde aksaklıklar yaşanıyordu. Önemli olmayla ilgili bir ifade yok.
Yüksek makamlara gelebilmek için çok uğraşmıştı. Burada da bu anlama gelebilecek bir kelime yok. Genç sanatçı şimdiye kadar önemli bir eser ortaya koyamadı. Yani dişe dokunur bir eser ortaya koyamadı diyebiliyoruz. Önemli ile dişe dokunur deyiminin yerini değiştirebiliriz. O yüzden tam olarak bu anlamıyla kullanıldığı için cevap C olacak. D seçeneği, iş yerimizde herkes birbirine saygılı davranır. Bu cümlede de tam olarak dişe dokunur deyimine uygun bir kelime kullanılmamış. Cevabımız Ceyhan olacak. üç Ceyhan. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır diye sorulmuş. Terim anlam, bilim, sanat, spor ve benzeri alanlarla ilgili kelimelere terim anlamlı kelimeler diyoruz. Bir alanla ilgili kelime olması gerekir. Mesela terim anlamlı ifadesi bile terim anlamlıdır. Çünkü Türkçe ile ilgilidir. Matematikle ilgili, fenle ilgili, biyoloji ile ilgili kelimeler terim anlamlı kelimelerdir. Dinozorların yaşadığı zamanları çok merak ediyorum. Bu cümlede bir alanla ilgili herhangi bir kelime yok. O yüzden A seçeneği olamaz. Çocuklar kas yapısının gelişmesi için spor yapmalıdır cümlesindeki kas yapısı ifadesi, kas ifadesi fen bilimleriyle, biyolojiyle alakalı bir ifade olduğu için, bir alanla ilgili kelime olduğu için terim anlamlı kelimeye yer verilmiştir. Cevabımız Bursa olacak. Yine de bakalım diğer seçeneklere. Bazı ahtapotlar kendilerine yuva yapmayı da beceriyor. Bu cümlede bir alanla ilgili herhangi bir kelime yok. Bisikletlerimizle güzel bir orman gezisi yaptık. Burada da terim anlamlı bir kelime yok. dört Bursa. Beşinci soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doktor beni muayene etti. Bana iğne de vurdu. Şimdi doktor beni muayene etti çünkü bana iğne de vurdu dediğimizde mantıklı oluyor mu? Hayır. Doktor beni muayene etti fakat bana iğne de vurdu dediğimizde mantıklı oluyor mu? Hayır. Doktor beni muayene etti halbuki bana iğne de vurdu. Bu da anlamlı değil. Ama doktor beni muayene etti hatta iğne de vurdu dersek mantıklı olur. O yüzden cevabımız Bursa olacak. beş Bursa. Altıncı soru. Aşağıdaki yargılardan hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? İnsan hayatının dörtte üçünü yapamayacağı şeyleri beklemekle geçirir. Hemen bakalım. Amaçsızca yaşayanlar hiçbir zaman mutlu olamazlar. Bununla alakası yok. İnsan isteklerini belirlerken ölçülü olmalıdır. Evet, bununla alakalı. Yukarıda neden bahsediliyordu? Yapamayacağı şeyleri beklemekle geçirir denilmişti. Yani isteklerinde bulunurken ölçülü davranmadığı için Yapamayacağı şeyleri bekley- bekleyerek geçiriyormuş hayatını. O yüzden isteklerimizi ölçülü yapmamız gerekiyor. Cevabımız Bursa olacak. C'ye bakalım. İsteklerimiz azaldığında yaşamanın da bir anlamı kalmaz. Tam tersi bir anlam ifade ediyor. O yüzden bu da değil. Beklentilerine ulaşmak isteyen insanlar çok çalışmalıdır. Çalışmayla ilgili bir ifade değil bu. Bu da değil. En yakın anlamlı cümlemiz insan isteklerini belirlerken ölçülü olmalıdır. altı Bursa. Yedinci soru. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulmak istense sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Anlamlı bir metin oluşturmak için yapmamız gereken ilk adım ilk cümleyi bulmaktır. İlk cümleyi bulduğumuzda gerisi kendiliğinden zaten gelir. Ve ilk cümle öncesiyle ilgili bilgi vermeyen cümledir. Yani ilk cümle daha sonra diye başlamaz. Daha sonra diye başlayan cümle öncesinde olan cümlelerdir. O yüzden birinci cümle ilk cümle olamaz. Yine ikinciye bakalım. iki bin on beş yılında NASA'dan emekli olan astronot şimdi bu sulu boya resimlerle sergi açmış. Yani bu sulu boya dediği için demek ki öncesinde sulu boyalarla ilgili bilgi verilmiş. O yüzden ikinci cümlede ilk cümle birinci cümle olamaz. Görevi sırasında istasyonun penceresinden gördüğü manzaraların fotoğraflarını çekmiş. Belki bu olabilir ama dörde de bakalım. Nicole Stott iki bin dokuz yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapmış. Şimdi önce istasyonda görev yapması söylenmesi lazım. Sonrasında göreviyle ilgili bilgi verilmesi lazım. O yüzden ilk sırada dört olması gerekiyor. Birinci sırada dörtte başlıyoruz. Yani bir anda A ve B seçeneklerini elemiş olduk. Sonra görev dedi. Göreviyle ilgili devam etmesi gerekiyor. dörtten sonra üç gelmeli. İkinci sırada üç var. Sonra ne ile bittiyse o şekilde devam etmesi gerekiyor. Burada bir yöntemimiz var. Bir cümlenin sonundaki ifade diğer cümlenin başında bulunur. Bu yöntemi aklınızda bulundurursanız bu tarzda paragraf oluşturma sorularında çok rahatlıkla doğru yapabilirsiniz. Bu cümle görevle bitmişti. Bu cümle görevle başladı. Bu cümle fotoğraf çekmekle ilgili bitmişti. Diğer cümle bu fotoğraflar diye başladı. Paragrafı oluşturan cümleler birbirinin devamı niteliğindedir ve birinin sonundaki ifade diğerinin başında yer alır. Mesela burada resimlerle ilgili bitmişti. Diğerinde resimlerle devam ediyor. O yüzden sıralamamız dört, üç, bir, iki şeklinde olacak. Bu da C seçeneğinde gösterilmiş. yedi Ceyhan.
Sekizinci soru. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yeterince uyuyamadığımız gecelerin sabahında aynaya bakınca gözlerimizin altında koyu halkalar olduğunu görürüz. Bunların oluşmasında genetik faktörler ve yaşam şekli etkilidir. Ama halkaların oluşumunun ardındaki asıl etken genlerimizdir. Örneğin genetik olarak devraldığımız bir özellik olan ten, rengin, ten renginiz soluk ve cilt yapınız ince ise bu halkalar daha belirgin olur. Metnin konusunu bulurken şu soruyu soruyoruz. Metinde ne anlatılıyor? Ne anlatılıyor sorusunun en kısa cevabı konuyu verir. Ve yukarıda ten rengimizle alakalı, pardon ten rengi diyorum, göz altındaki halkalarla alakalı bilgiler verilmiş ve bu göz altındaki halkaların nasıl oluştuğu, genetik mi, yaşam şeklinden dolayı mı oluştuğu ile ilgili bilgiler verilmiş. Hemen bakalım. Uykusuzluğun zararları. Uyku sadece bir yerde geçiyordu. Burada önemli olan göz altındaki halkalardı. O yüzden metnin konusu uykusuzluğun zararları değil. Göz altındaki halkaların sebepleri. Evet. Metnin konusu bu. O yüzden cevap Bursa olacak. Hastalıklarda genetik özelliklerin etkisi. Bu olamaz. Çünkü sadece halkalardan bahsedilmişti. Diğer hastalıklardan bahsedilmemişti. O yüzden hastalıklarda genetik özelliklerin etkisi diyemeyiz. İnsanın yaşam şeklinin değişmesi. Bu da metnin konusu değil. Göz altındaki halkalar ve bunun genetikle bağlantısı ifade edildiği için göz altındaki halkaların sebepleri metnin konusu olacak. sekiz Bursa. Dokuzuncu soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye sorulmuş. Çıkarılabilir, çıkarılamaz sorularının cevabı yukarıdaki metindedir. O yüzden seçenekleri yukarıda aramamız gerekiyor. Gülmekte olan birine baktığımızda çoğunlukla yalnız olmadığını, biriyle konuşuyor olduğunu gördük. En çok da sevdiğimiz insanlarla birlikteyken gülüyoruz. Gülmek, toplumdaki insanların birbiri, birbiriyle ilişkilerinin sağlamlaşmasını, grup içindeyken kendimizi güvende hissetmemizi sağlıyor. Hemen bakalım. A seçeneği. İnsan kendisini yakın hissettiği kişilerin yanındayken daha fazla güler. Doğru. Yukarıda bununla ilgili söylemişti. Sevdiğimiz insanlarla birlikteyken gülüyoruz demişti. O yüzden bu çıkarılabilir. Biz çıkarılamayanı aradığımız için A seçeneği olamaz. Gülme eylemi başka insanlarla iletişim halindeyken gerçekleşir. Evet, biriyle konuşuyor olduğunu gördük demişti. Yalnızken yapmıyoruz demişti. O yüzden bu da çıkarılabilir.
Özgüveni yüksek insanlar daha çok gülerler. Bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmiş mi? Kendine güvenen insanlar daha çok güler dememiş. Bu gerçek bile olsa yukarıda bununla ilgili bilgi verilmediği için bu çıkarılamaz. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Diğerine bakalım. Gülmek sosyal ba- bağların güçlenmesini sağlar. Bu cümlede yine gülmeyin, gülmenin sosyal bağların gelişmesini sağladığı ifade edilmiş. Hemen şuradan bunu anlayabiliyoruz. Toplumdaki insanların birbiriyle ilişkilerinin sağlamlaşmasını, grup içindeyken kendimizi güvende hissetmemizi sağlıyor. Yani sosyal bağların güçlenmesini sağlıyor ifadesi de çıkarılabilir. O yüzden çıkarılamayan C seçeneği olacak. onuncu soru. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Eskimo'ların dillerine baktığımızda kar ve buzla ilgili birçok sözcük, deyim görürsünüz. Aynı şey çölde yaşayan insanların dilleri için de geçerlidir. Duygularını, düşüncelerini daha çok kumla ilgili sözcüklerle anlatmaktadırlar. Bir adada yaşıyorsanız doğal olarak dilinizde de denizle ilgili deyimler çoğunluktadır. Sanırım hiç kimse bunun anormal bir durum olduğunu iddia edemez. Hemen bakıyoruz. Bazı toplumların sözcük dağarcığı kısıtlıdır. Bununla ilgili bilgi verildi mi? Hayır. Duygu ve düşüncelerin aktarılmasında dil etkilidir. Bu da yok. Diller asıl diller ait oldukları toplumların tarihini de yansıtır. Bununla ilgili de bilgi verilmedi. Konuşulduğu coğrafya dilin şekillenmesinde etkilidir. Evet, asıl anlatılmak istenen buydu. Çünkü eğer coğrafya kar ve buzla kaplıysa karla buzla ilgili kelimeler, eğer bir çölse kumla ilgili kelimeler, bir adaysa denizle ilgili kelimeler dilin şekillenmesinde etkili olmuş. Yani coğrafya dilin şekillenmesinde etkilidir diyoruz. on Denizli. on birinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bıkkınlık söz konusudur? Evi geçen sene bir emlakçıdan kiraladık. Bu cümlede yok. Çatı sızdırdı, su borusu patladı, kombi bozuldu derken sıkıntısı bitmedi bir türlü. Evet, burada bıkkınlık anlamı var. O yüzden cevap Bursa. Ev sahibini arayıp bunları yaptırmasını istediğimizde olumlu yanıt aldık. Bu yanıttan sonra biz de imkanlarımızı zorlayıp ev alma fikrinden vazgeçtik. Bıkkınlık anlamı, bıkkınlık anlamı olan çatı sızdırdı, su borusu patladı, kombi bozuldu derken sıkıntısı bitmedi bir türlü cümlesinde var. O yüzden on bir Bursa.
on ikinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmıştır? Eğitimin sırrı çocuğa saygı ile başlar. İle edatı kullanılmış, yani edat kullanılan cümle A seçeneği olacak. Yine de diğerlerine de bakalım. B seçeneği, birleşik olmayan her güç cılızdır. Burada edat kullanılmamış. Arkadaş çok fakat gerçek dost azdır cümlesinde fakat bağlacı kullanılmış ama edat kullanılmamış. Büyük bir ruhta her şey büyüktür. Burada da herhangi bir edat kullanılmamış. Edat kullanılan cümle A seçeneği olacak. on iki Adana. on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul sonuç anlamı vardır? Koşul sonuç cümlelerinde bir yargının gerçekleşmesi başka bir koşula, şarta bağlıdır. Mesela İstanbul'daki barajlar boş. Bu barajların dolması neye bağlıdır? Yağmurun yağmasına. Yani şöyle bir cümle kurarsak koşul sonuç cümlesi kurmuş oluruz. Yağmur yağarsa barajlar dolar. Barajların dolması yağmurun yağmasına bağlıdır. O yüzden yağmur yağarsa barajlar dolar cümlesi koşul sonuç cümlesidir. Hemen bakalım bu, bu şekilde bir koşul sonuç cümlesi var mı? İnsan hiçbir zaman umudunu yitirmemelidir. Burada koşul sonuç ilişkisi yok. A seçeneği olamaz. Bu işi nasıl yaptıklarını yerinde görelim. Burada da koşul sonuç ilişkisi yok. C seçeneği, öfkeni kontrol etmezsen zarar görürsün. Burada koşul sonuç cümlesi kullanılmış. Çünkü öfkeni kontrol etmezsen zarar görürsün denilmiş. Yani öfkeni kontrol edersen zarar görmezsin anlamı var. Bir yargının gerçekleşmesi başka bir yargının gerçekleşmesine bağlanmış, koşula bağlanmış. O yüzden burada koşul sonuç ilişkisi var. Zaten S S eki koşul sonuç ilişkisini gösteren bir ektir. Cevabımız C seçeneği olacak. Diğerine bakalım. İyi tanımadığın insanlarla asla ticaret yapma. Burada herhangi bir koşul sonuç ilişkisi yok. on üç Ceyhan. on dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde yönelme, yaklaşma halinde bulunan bir isim vardır? Yönelme hal eki A, E ekidir. Kalınlık inceliğine göre ya A ya E ekidir. İsimlere getirilen A, E eki sayesinde yönelme anlamı bildirilir. Mesela eve, okula, dışarıya gibi bu cümlelerde A, E eki isimlere yönelme hal anlamı katmıştır. Hemen bakalım hangisinde bu anlam var? Nükleer atıkları o bölgeye götürüyorlar cümlesinde bir yönelme anlamı var. Bölgeye derken bölge kelimesine E yönelme hal eki gelmiş ve yönelme anlamı bildirmiş. O yüzden cevap A olacak. Diğerlerine bakıyoruz.
Çocuk yaşadığı kasabayı haritada gösterdi derken burada herhangi bir yönelme eki yok ve yönelme anlamı da yok. Masasında çiçek açmış bir kaktüs vardı. Burada da yok. Ev almak için bankadan kredi çektiler. Burada da yönelme anlamı yok. Yaşadığı kasabayı derken belirtme hal eki almış. Masasında derken bulunma hal eki almış. Bankadan derken ayrılma hal eki almış. Yönelme hal eki alan A seçeneği olacak. on dört Adana. on beşinci soru. Bu parçada ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bizim mahallenin yardımsever insanları. Cümle tamamlanmadığı için tamamlanmamış cümlelerin sonunda üç nokta kullanılır. Burada da üç nokta kullanılması gerekir. A ve D seçenekleri olabilir. Hemen devam ediyoruz. Onların hakkını nasıl ödeyeceğim? Burada soru sorulduğu için bir soru işareti kullanmamız gerekiyor. Buldum diyerek sesli bir cevap verilmiş. O yüzden heyecan bildiren ifadelerden sonra ünlem işareti kullanılır. Yapacağım şey şu diyerek devamında bir açıklama ya da örnek sıralanacaksa iki nokta kullanılır. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak. üç nokta soru işareti, ünlem işareti, iki nokta on beş Denizli. on altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Han, Eskişehir iline bağlı ilçelerden biridir. Eskişehir bir il adıdır. İl isimleri, ilçe isimleri, kasaba isimleri büyük harfle başlar. Burada da doğru yazılmıştır. A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. Ankara Kalesi'ne çıkmayalı uzun zaman olmuştu derken Ankara Kalesi bir yer adıdır. Kale, duvar, sur gibi isimler, özel isimler büyük harfle başlar. Burada da Ankara Kalesi büyük harfle başlatılmış. O yüzden bu da doğrudur. Burada da yazım yanlışı yok. Devam edelim C seçeneğiyle. Bu sene de Cumhuriyet Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlandı cümlesinde Cumhuriyet Bayramı bir bayram isim, ismidir. Bayram ismini oluşturan kelimeler büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı derken Cumhuriyet'in C'si büyük yazılmış ama bayramın B'si küçük yazılmış. O yüzden yazım yanlışı yapılmıştır. Cumhuriyet Bayramı.
Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, Öğretmenler Günü gibi özel gün ve bayramlar büyük harfle başlar. Burada bu kurala uyulmadığı için büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Cevap Ceyhan olacak. Diğerine bakalım. Pembe incirli kaftan hikayesini okudunuz mu derken eser adları, kitap isimleri büyük harfle başlar. Her bir kelimesi büyük harfle başlar. Pembe incirli kaftan derken de hikayenin adı bu olduğu için, eser adı olduğu için büyük harfle yazılmış. Bu da doğru olacak. Yazım yanlışı olan C seçeneği Cumhuriyet Bayramı. on altı Ceyhan. on yedinci soru. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü zamirdir? Zamirler isimlerin yerini tutan kelimelerdir. İsimler kullanmayıp onun yerine kullandığımız kelimelere zamir diyoruz. Yani Recep yerine ben dersem ya da Ayşe yerine o dersek zamir kullanmış oluruz. Hemen bakalım. Bizi geniş temiz bir odaya aldılar cümlesindeki zamir bizi kelimesidir. Çünkü biz işte söylediğimiz kişi ile kendimizin yerini almıştır. Yani Ahmet ile Mehmet'in yerini almıştır. Ahmet, Mehmet demek yerine biz demişiz. O yüzden özel ismin yerini aldığı için burada zamir olarak kullanılan kelime biz kelimesi olacak. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiridir. Burada da biz kişi zamiri kullanılmış. on yedi Adana. on sekizinci soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözlerden hangisi isim tamlamasıdır? İsim tamlamaları en az iki isimden oluşan tamlamalardır. Hemen bakalım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Mavi gök derken sıfat tamlaması var. Biz isim tamlaması arıyoruz. Bir değil. Beyaz ve kızıl süsü derken yine sıfat tamlaması kullanılmış. İki değil. Son örtüsü derken sıfat tamlaması kullanılmış. Dört de değil. Kardeşimin gelinliği derken kardeş de isim, gelinlik de isim. İki isimden oluşmuş bir isim tamlaması, belirtili isim tamlaması kullanılmış. İsim tamlaması sorulduğu için C seçeneği olacak. on sekiz Ceyhan. on dokuzuncu soru. Bu cümleden aşağıdaki sözlerden hangisi çıkarılırsa cümle nesnel bir anlam kazanır? Nesnel ve öznel yargı her yıl çıkan konu başlıklarından. Öznel yargıda, yargılar kişiden kişiye değişen, bana göre sana göre diyebildiğimiz yorum içeren yargılardır. Nesnel yargılar ise kişiden kişiye değişmeyen, kanıtlanabilen, tarafsız olarak kabul ettiğimiz yargılardır. Demiş ki hangisi hangi kelimeyi çıkartırsak nesnel olur.
Tüccar bir Osmanlı ailesi tarafından yaptırılan bu üç katlı ahşap köşk, Akçakoca evlerinin en gösterişli örneğidir. Şimdi üç katlı olması kanıtlanabilir mi? Kanıtlanabilir. Yani bana göre dört katlı diyemeyiz. O yüzden bu nesnelliği engelleyen bir durum değil. Yine ahşap olması kanıtlanabilir mi? Kanıtlanabilir. Bu da nesnelliğe engel değil. Tüccar olması, o kişinin tüccar olup olmadığını kanıtlayabiliriz. O yüzden bu da nesnel olmasına engel değil. Ama en gösterişli ifadesi, gösteriş kişiden kişiye değişir. Bana göre farklı, başkasına göre farklı anlamlar ifade edebilir. O yüzden gösterişli kelimesini çıkartırsak bu cümle nesnel anlam kazanır. on dokuz Bursa. Bu dizelere hakim olan tema aşağıdakilerden hangisidir? Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Burada karamsarlık olma ihtimali yok. Yalnızlık değil, memleket özlemi değil. Burada bahsedilen nedir? Ay yıldızı diyerek zaten söylenmiş. Bayraktır ve bayrak sevgisidir. O yüzden yirmi Denizli. Açık Öğretim Ortaokulu iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı birinci dönem altıncı sınıf Türkçe sorularını çözdük. Kanalımızda beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfların çıkmış Türkçe sorularının çözümünü de bulabilirsiniz. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.